Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz videolarımıza. Bu benim ikinci videom arkadaşlar. Bugün tekrardan bildiğiniz gibi devam edeceğiz. Bildiğiniz gibi 3 tane arabamız vardı. 1, 2 ve 3. Dördüncü arabayı almaya çalışıyorduk. 198.000 TL'miz vardı. Ve dördüncü arabayı almaya çalışıyoruz arkadaşlar, bildiğiniz gibi siz de. Ve tekrardan girelim şeyimize. Ucuz arabalara bakıp almaya çalışacağız arkadaşlar. Gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu kanalımızda sadece araba videoları değil, bazen balık videoları da olacak. Öyle geçelim arkadaşlar. Şöyle parkımızı edelim arabamızı. Şöyle bir arabamız var. 115 bin lira. Bu var arkadaşlar ama bunu almam çünkü kötü yani. Başka da arabamız yok satılık olan. Sizce arkadaşlar bu arabaya o para gider mi? Bence gitmez, o yüzden almayı düşünmüyorum şu anda. Ve burada çok fazla araba yok. İki tane araba var ve bekleyelim bakalım. Şöyle arkadaşlar turluyoruz şu anda. Çünkü satılık araba göremedim ben. Arkadaşlar bu arada almamı istediğiniz arabalar varsa bana söyleyebilirsiniz. Sizinle birlikte çok araba yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar.
5'e indirmişler arkadaşlar. Ama yine de bence çok pahalı araba. Yani normalde kaç para bilmiyorum ama çıkalım ve şöyle arabaların fiyatlarına ve arabalarımıza bakalım arkadaşlar. Menüye geçelim arkadaşlar. Oradan bakalım. Bakalım arkadaşlar şöyle. Baştan. Bu daha yeni satılan araba 15.000 liraymış arkadaşlar normalde. Şöyle bunlar çok şey arkadaşlar, dandik arabalar bence. Şu arabayı belki alabiliriz arkadaşlar. Satmak için o da. 57'ye alıp 65'e falan. Şu arabayı almayı düşünüyorum arkadaşlar. BMW gittiğimizi biliyorsunuz siz de, BMW, Audi falan böyle arabalar. Güzel araba arkadaşlar bu da. Bunu almayı düşünmüyorum arkadaşlar. Supra var arkadaşlar. Bunu belki alırız. Bu var arkadaşlar. Bunu almayı düşünüyorum. Paramız çok olsun birazcık. Şu bizde var arkadaşlar. Şöyle birazcık yukarıya çıkalım. 1 milyonluk arabalara geçiş yaptık arkadaşlar. Yavaş yavaş yapıyoruz. Şöyle bunlar çok güzel arabalar arkadaşlar. Bunları almayı düşünüyoruz. Ama çok pahalı. Bir yandan da. Çok güzel arabalar var. Çok güzeller arkadaşlar. Tekrar bir girelim arkadaşlar oyunumuza. Bakalım bu sefer ne olacak. Bir zamandan sonra da arkadaşlar tekrardan seviye yapacağımız bir şey video açacağım arkadaşlar. Onda hep seviyeleri yapmayı düşünüyorum. Sizinle birlikte. Bu arabayı da çok şey yaptık arkadaşlar. Yere doğru indirdik. Bastık yani. O yüzden. Burada güzel arabalar var ama yine de paramızı aşıyor yani bu arabalar. Bu araba aşmıyor ama bu araba da çok güzel bir araba değil arkadaşlar. Şöyle şu. Bu araba çok güzel ama 20 milyon arkadaşlar. Paramız yok.
Onlar da güzel arkadaşlar. Çok güzel desenler yapmışlar. Burada da bir iki tane araba var arkadaşlar. Şimdi onlara gidip bakalım. Supra var arkadaşlar. Güzel arkadaşlar. Supra'yı aslında alabiliriz ama çok pahalıymış. Bir fiyatını soralım arkadaşlar. Sizce kaça düşüyor? 150 diyelim arkadaşlar. 150 diyelim. 150 diyelim arkadaşlar. Bakalım ne diyecek. 150'ye tamam dedi arkadaşlar. Bence 150'ye güzel desenleri falan var. Güzel araba. 150'ye aslında alalım. Aldık arkadaşlar arabayı ve geçip bakalım şöyle. Evet arkadaşlar, garajdan hemen arabamız kaç liraymış normalde ona bir bakacağım hemen. Normalde arabamız arkadaşlar 165 arasıymış. 150'ye aldık arkadaşlar, bence güzel. Desenleri falan var. Biz bu arabayı satarız bence sizinle. Şu anda 5 tane arabamız oldu. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın diğer videolarda. Görüşmek üzere, bay bay.